Günaydın arkadaşlar. Hepiniz Abla Kardeş 350 kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle günlük vlog çekiyoruz. Bakalım bugün neler olacak. Haydi videoya geçelim. Anamın torunu gelmiş, kumsal gelmiş.
Ana, komşum gelmiş benim bu prensesim, prenses.
O anamın kral sofrası da hazır arkadaşlar.
Eyvallah acıktım çocuklar.
Gördüğünüz gibi.
Bugün kahvaltı yiyeyim, acıktım ha. Hı.
Bak bak bak.
Hı.
Sucuklu yumurtan da var anne.
Valla köy Tuncay abim getirdi kapıya Kemal Paşa'dan aldım halanın yumurtaları.
Yumurta gene köy yumurtası mı?
Hı.
Afiyetler olsun. Hadi bakalım.
Bu da benim prensesim. Oh.
Vlog çekeyim dedim arkadaşlar ama dışarıda efsanevi bir yağmur var. Bir de tıraşa gideceğim bugün bakalım. İnşallah yağmur durur da tıraşa falan gidebilirim. Sunacığım sen temizlik mi yapıyorsun?
Tamam.
Evet, evi düzenliyor.
Evimi düzenliyorsun. İnsanlar diyor ki eviniz ne kadar temiz.
Onun demiri var, engelliyor.
Her zaman temiz olacaksın.
Bu temizlik sana mı ait Gülsüm ablama mı?
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bir insanın temiz olması kapının eşiğinden belli olur. Kapının eşiği pisse o insanın evi de pistir.
Vay vay vay. Bak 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 bak. Tertemiz tertemiz. Haydi bakalım bir gösteriş yapsın abla.
Niye gösteriş yapıyor?
Hemen bir temizle şuraları.
Arkadaşlar bizim her günkü halimiz böyle.
Pis insan.
Anacığım.
Ne var?
Müge Anlı izleyemiyor musun?
Yo istemiyorum. Az o kumandayı vermiyor bana. Açısı vermiyor vallahi, o açtırtmıyor bana.
Torunun vermiyor mu kumandayı?
Müge Anlı'yı da özledim, açtırtmıyor.
Müge Anlı da seni özledi ama ne yapalım anne, kadermiş.
Ha vallahi bırakmıyor izleyeyim. Müge Anlı sesimi duy. Az o bırakmıyor izleyeyim. Ha Müge Anlı'ya seni şikayet edeceğim Azat.
Müge Anlı annemin sesini duy.
Nereye?
E sen bana izletmiyorsun. Çizgi film izliyorsun akşama kadar.
Müge Anlı seni bulacak.
Ha, diyecek Azad'ı bulayım nasıl izletmiyor babaannesine.
Kim?
Ha Müge Anlı. Şimdi seni bir arasın. Diyeceksen babaanne nasıl izletmiyorsun? Değil mi ağa?
Bulsunlar mı seni Azat?
İsterse götürsün.
İstersen götürsün diye açtırtma, ne yapayım?
İsterse
Ev hayvanı olurum.
Ev hayvanı olurmuş hele lafa bak.
Evet arkadaşlar, evden çıktık. Şimdi berbere gidiyorum. Ah, bir tıraş olayım, yüzüm kendine gelsin ya. Bir tıraş olalım, yüzümüz kendine gelsin ki şöyle bir TikTok'ta falan güzel yayınlar yapalım değil mi arkadaşlar? Günlük hayatımızı çekin diyorsunuz ve biz de günlük hayatımızı çekiyoruz. Şöyle söyleyeyim size, size önemli bir konuda değinmek istiyorum. Hiçbir zaman hayallerinizden vazgeçmeyin. Hiçbir zaman. Çünkü hep böyle bir sosyal medyada bir şeyler yapmak istiyordum falan. Arkadaşlarım bana diyordu yapma yapma yapma. Ama ben yaptım ve başardım. TikTok'ta 334 bin takipçiye geldim. YouTube'da da sizlerleyim. Ve ayrıyetten Instagram'da. Dediğim gibi hiçbir zaman hayallerinizden vazgeçmeyin. Sizleri seviyorum.
Mahallemiz böyle arkadaşlar. Mahallemizdeki cadde bu şekilde yani mahallem. Buradaki insanların hepsi beni tanır yani. Buralara sorsanız abla kardeş 350 dediğin zaman herkes tanır. Az önce dolmuşa bindim arkadaşlar. Başıma şöyle bir olay geldi. Teyzenin bir tanesi dolmuşa bindi. Ben de oturuyordum, hadi dedim yaşlı kadın, teyzeye yer vereyim. Teyzeye yer verdim ve ondan sonra başıma gelen şu. Neyse ben de ayakta dikeldim. Teyze bu sefer başladı, başladı. Başımdan çekil, başımdan çekil. Ya ben sana iyilik yaptım, yerimi verdim. Teyze de dönmüş diyor ki başımdan çekil. Ya insanlara iyilik yaramıyor gerçekten ya. İnsanlara kötülük yaparsan en iyisi sensin bence. Olay bu net yani. Ben bunu anladım şu an. Arkadaşlar çok soruyordunuz nerede tıraş oluyorsun diye. MF kuaförüz arkadaşlar. İzmir Şirinyer'de. Vergi dairesi lambaları geçince hemen ileride sağdaki köşe sokakta arkadaşlar. 10 senedir burada tıraş oluyorum. Çocukluğumu biliyorlar. Baba keyfin yerinde ha. Ne yapıyorsun?
İyi oğlum, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de. Keyifler nasıl, iyi misin?
İyidir iyi.
Aziye afiyet olsun.
Puding yiyor. Halası yaptı ona.
Güzel mi puding?
Güzel bak, bitirdi bir tabak.
Kalk otur amcam sen de. Güzel mi puding?
Kim yaptı?
Suna
Ha, Gülsüm hala yaptı.
Hayır, Suna halası yaptı bu sefer.
He.
Aynen.
Bu da bizim kumsalımız. Merhaba kumsal. Bu da bizim babamız arkadaşlar. Keyfin yerinde değil mi baba? Anne.
Ne var?
Takipçilerin soruyor. Annen günlük şeyde ne yapıyor günlük hayatında?
Ne yapıyorum? Sabah kalkıyorum, kahvaltımı yapıyorum. Kahvemi içiyorum önce aç karnına. Öğlen yemek yemiyorum. Öğlen çay içiyorum. Akşam 5'te yemeğimi yiyorum. Çayımı içiyorum. Sonra yayın yapıyorum. Ne yazık ki çocuklar 3 günde yayınım kapandı.
TikTok'ta ceza yedik.
TikTok'ta ceza yemişim. Haberim de yok neden yemişim.
Neyden yedik?
Yemek videomu kaldırmışlar. Onun yanında da 3 gün ceza vermişler. Helal olsun.
Yemek videomuzu kaldırdıkları için mi 3 günde ceza vermişler.
3 günde ceza yemiş olsun.
Orasını burasını açanlara ceza vermiyorlar. Bize ceza vermişler.
TikTok senin canın sağ olsun.
Suna nerede?
Diyeceğim şeyim yok. Yapacak şeyim yok.
Takipçilerini seviyor musun?
Seviyorum onları tabii. Destek istiyorum onlardan. Bak böyle böyle kapanma olmasın bir daha.
YouTube'a abone olsunlar değil mi anne?
YouTube'a abone olun bakalım. YouTube'a böyle kaydırın yukarı abone olun.
Haydi bakalım YouTube'a abone olsunlar.
Haydi bakalım.
Oo Suna ablacığım. Nereden geliyorsun?
Meyve almaktan geliyor.
Elma mı aldın? Ne aldın?
Elma, şeftali, erik ve kayısı.
Helal olsun. Zayıflamak için mi? Ne için?
Ne zayıflaması, anca size taşıyorum yetmiyor.
Değil mi? Hep biz yiyoruz ya.
Vallahi siz çok yiyorsunuz Ömer.
Ne?
Size taşıyıp getiriyorum. Bak sabah ekmeği benden.
Helal olsun. Evet.
Öğlen alışverişi benden.
Evet.
Sen de anca otur göbeğini besle.
Vallahi videoları çeken ben.
İçerik üreten ben.
Videoları çekiyorsan ne yapayım?
İçerik üretiyorum.
Hele git biraz alışveriş de sen yap. Her şeyi ben yapıyorum. Erkek gibi yetişmişim.
Bugün sizi götürdüm gezmeye. Onları çekmedim ama.
E götürmeyeydin, zorla mı dedik götür?
Gülsüm abla bu ihanet ediyor.
Efendim?
İhanet öyle edilmez.
Ne diyor gene?
İhanet ediyor bana.
Ne diyorsun kız gene?
Bana diyor ki yemeğe götürdün diyor, böyle böyle diyor.
Vallahi Ömer arkadaşlar, Ömer bizi yemeğe götürdü.
Bu
Çok güzel bir yere götürdü.
evi doyurmak zor.
E seni doyurmak da zor.
Vallahi kusura bakma, ben sizin gibi çok yemiyorum.
E sen bu evde yaşamıyorsun.
Yaşıyorum ama sizin gibi çok yemiyorum.
E tamam işte bu evi doyurmak zorsa seni doyurmak da zor. Oo, eriklerin çok güzelmiş yalnız ha. Kaliteli erikler almışsın.
Ben ucuz bir şey almayı sevmem Ömer. Her zaman, her zaman kalite.
Arkadaşlar görüyor musunuz? İki yandan çalışılıyor. İki yandan pat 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 pat.
Kalite olacak her zaman.
Kumsal. Kumsal.
Kalite.
Anacığım gene yiyorsun erikleri.
Erik yiyorum, kayısı yiyorum. Suna getirmiş.
Suna getirmedi, yalan söylüyor.
Hı.
Ne diyor? Ben getirdim, ben getirdim.
Osman abiden almış getirmiş.
Ben getirdim. Kim getirdi?
Lezzetli mi?
Hı.
Hı. Anacığım, vlog burada son buluyor. Ne diyeceğim bir şey var mı?
Takip etmeye devam edin. Yukarı kaydın, takip edin bizi.
Arkadaşlar kanala abone olup ve bildirimleri açıp ve videolara yorum atarsanız ve sonuna kadar izlerseniz mutlu oluruz. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın. Anne bir el salla. Sizlere şunu söylemek istiyorum. Başınıza ne gelirse gelsin hayatınızdaki hiçbir şeyden vazgeçmeyin. Çünkü şöyle bir olay vardır. Sen hayatın boyunca nereye gelmek istiyorsan, ne yapmak istiyorsan, ne etmek istiyorsan o kitleye ulaşmayı iste veya bir şeyi başarmayı iste. Eğer bir şeyi başarmayı istersen işte o zaman gerçekten en güzel yerlere gelirsin. En güzel yerlere gelmek için de senin beyninde o başarını yerine getirmen lazım. Ben zamanında diyordum hani yükseleceğim, bir yerlere geleceğim, şöyle böyle hep aklımda düşünüyordum. Ama şunu da söylüyordum. Eğer bir gün gelirsem doğallığımı hiçbir zaman kaybetmeyeceğim. Ailemle ben bir yerlere geldim. Bir kitleye ulaştım. TikTok olsun, Instagram olsun, YouTube olsun bir kitleye ulaştım. Ve bu kitlede o kitleyi ben şöyle söyleyeyim size, aile olarak görüyorum. Takipçi olarak görmüyorum. Çünkü onlar beni buraya getirdi. Ben onların sayesinde buralara geldim. Tek başıma gelmedim. Çünkü bu aile, bu kitle olmasaydı ben buralara falan gelemezdim. Bir yerlere gelmek istiyorsan insanları ilk önce kendini sevdir ve kendini sevdirmek istiyorsan da hiçbir zaman doğallığını kaybetme. Bu yüzden Abla Kardeş 350 kanalına abone olup bildirimleri açıp ve videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım, sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.